O yüzden bakın kardeşler, mesela en basitinden biz IŞİD'i ele alacak olursak Necdi Ulemayı itibar al, alarak, yani IŞİD'e bakalım, Necdi ulemaların sözlerini, fetvalarını itibar alarak IŞİD'i değerlendirdiğimizde Işid haklı. Sonuna kadar haklı. Şu anda Işid yapmış olduğu tüm eylemleri Necdi ulemalarının fetvalarına ve takriratlarına dayandırıyorlar. Bütün bu tekfircilerin ana dayanakları Dürerü's-Seniye eseridir. Ve bunda da sonuna kadar isabet ediyorlar. Bakın IŞİD'in kardeşler Suud'daki birçok meşayihe, ilim ehline yönettiği, yönelttiği bir itirazları var. Hiç duydunuz mu bunu, bilir misiniz? Bu maruftur. Diyorlar ki siz bize havariç yani harici vesaire böyle terörist falan diyorsunuz. Diyorlar ki, ki ben IŞİD'i haklı görüyorum burada. Diyorlar ki bizim, bakın şu ifade çok önemli yani güzel kurmuşlar, ilmi kurmuşlar ifadeyi. Bizim sözlü veya fiili. Bakın hem sözlü hem fiili. Çünkü onların hem itikad olarak e, savundukları şeyler var. Hem de fiilinde de bunu eyleme döküyorlar. Yani amel de ediyorlar. Adam güzelce ne kafa kesiyor, ediyor. Amelini yapıyor yani. Diyorlar ki bizim sözlü ve fiili olarak yaptığımız eylemlerden bir tanesini Necdi ulemalara muhalif olarak gösterin. Necdi ulemanın dışına çıktığımızı gösterin, biz döneriz. Bu itiraz karşısında Suud ulemalarının yaptıkları şu ana kadar hiçbir şey yok. Yapamazlar. Yap, yapmaya kalkışan bir iki kişi de hemen cevabı verdiler. Çünkü haklı olan onlar. İşte Osmanlı'yı saldırdı, biz de saldırıyoruz. Mekke, Medine halkını müşrik gördüler, biz de sizi müşrik görüyoruz. Eşarileri tekfir etti. Bırak eşarileri, bunlar eşari değil, tağut, tağut oğlu tağut zaten bu millet. Eşarileri bile tekfir ettiler. Eşarileri zaten silsek zaten ümmet kalmadı. Ebu Batin'in az önce sözünü gördük. Cehaleti özür gören sapmıştır diyor. Yani beni eleştirenlerin bunlara cevap vermeleri gerekir. Ben kimim? Hatta bu türlü nakillerin olduğu kitaplara Şeyh Fevzan'ın takdimi var. Mesela Ardul Cehl adlı esere Fevzan'ın takdimi var. Bütün bu nakiller de orada geçiyor. On katı geçiyor. O yüzden bugün Necdi ulemasını savunup da IŞİD'in yaptıklarını eleştirenler büyük bir çelişki içerisindedirler. Bakın mesela adam bakıyor, Nevakıdül İslam adlı eseri var kardeşler. Muhammed İbni Abdülvahhab'ın. Bunlardan maddelerden bir tanesi ne? İşte müşriklere arka çıkıp Müslümanlara karşı onlara yardım etmek. O zaman şu anda Suud gitti. Tayyip zaten gitmiş. Suud da gitti de onlara göre. Yani şu anda Necdi ulemayı savunup da IŞİD'e karşı çıkanlara söylüyorum. Al işte Amerika ile onunla bununla işbirliği yaptılar. Doğru mu? İş, IŞİD'e karşı.
Bak, yaptıkları her şey Necdi Ulema'ya dayanıyor. Siz biliyor musunuz bugün Işid'in kamyon kamyon Nevakıdül İslam'ı ka- kağıtlara basıp Arapça sokaklarda böyle kamyon kamyon gezip dağıttığını, ezberlettiğini?